Evet, üçüncü baba gelince. Üçüncü bab. Değil mi? Evet, birinci bab neydi? Birinci bab İsaGoci.
Suhuci.
Yani El-Külliyatül Hams.
Hamsa.
İkinci bab
El-Kavli.
El-Kavlu şarih.
El-Kavlü Şarih. Evet. El-Külliyatül Hams mebadit tasavvurat idi.
Tasavvurat.
El-Kavlü Şarih mekasidü't tasavvurat.
Tasavvurat.
Şimdi geldik tasdikat bölümüne.
Mebadi tasdikat.
Tasdikat. Tasdikatın da mebadisi var, mekasıdı var.
Makasıdı var.
Mebadisi kadaya ve ahkamıdır. Tamam. El babu bab öyle bab ki et-thalithu. Üçüncü bab. Lemma faragal musannifu rahimehullah. Evet, musannif hazretleri ne zaman ki e, fari oldu değil mi?
Evet hocam.
Evet.
Min tarafi
Taraf.
Evet. Min tara ha.
tasarrufati şer'a fi tasdikati.
Min tarafeyi. Min tarafeyi tasavvurat. Tasavvuratın iki tarafındandaki fari oldu. Mebadisi ve makastından fari oldu her iki tarafından. Min tarafeyi tasavvurati. Tasavvurun iki tarafını da ki bitirdi. Ne yaptı? Şer'a başladı. Fit tasdikati. Tasdikata başladı. Evet. Mübtediyen başlayıcı olarak bir mebadiha. Mebadisiyle işe başlıyor. Üçüncü bab ne hakkındadır? Fi mebadi et tasdikati. Tasdikatın evet mebadisi hakkındadır.
Yani
Mebadi mebdein cemisidir. Mebde nedir? Mevkufun aleyh demek. Kendisi üzerine bina yapılıyor. Değil mi? Onun, onun üzerine bina ediliyor.
temel yani.
Mesela kıyas kıyas ne üzerine bina ediliyor?
El-Kazayı.
Kazaya.
Kadaya ve ahkamı üzerine yani. Kadiyeler üzerine, kadiyelerden meydana geliyor. Değil mi? Peki. Fehiye. Bu tasdikatın mebadisi nedir? El kadaya. Kadayadır. Kadiyelerdir. Önermelerdir. Değil mi? El kadaya. Kadaya kelimesi cem'u kadiyetin. Kadiyetünün cemisidir. Kadiyetun, kadiyetin, kadaya. Aynı ne gibi? Metaya gibi yani.
Atiyetuna.
Matiyetun, matiyetani metaya. Tamam. Peki. Ve innema ev, evrade musannif getirdi el cem'a, cem'a getirdi. El kadiyetu demedi, el kadaya dedi. Değil mi? Ee, iptidaen daha işin başında kadiyetün diyebilirdi. El kadaya cem getiriyor. Niçin? Littenbihi, tembih etmek için. Ala, ala, ala kesretiha ve teaddudiha fi nefsiha.
Fi nefsiha.
Tamam mı? Fil vehletil ula. İlk anda daha senin zihnine musannif gönderme yapıyor. Diyor ki kadiyeler çoktur.
Çoktur. Onun için tek bir kadiye zannetme yani. Kadiyelerin fertleri fazladır yani. Hamliyesi var, şartiyesi var, mucibesi var, salibesi var. Gelecek bunlar hepsi inşallah. Bunlar anlatılacak. Tamam. Evet. Ve ahkamuha. Bir de kadiyenin nesi? Hükümleri. Değil mi? Bu da akis ve tenakus. Tamam. Ve ahkamuha ve ahkamul kadaya. Kadayanın efendim nesi var bir de?
Hükümleri.
Hükümleri var. Kadaya ve ahkamı. Kadaya ve ahkamı deyince işte e, ne murad ediyor orada? Şey, e, onun hükümleri işte nedir? Bakıyorsun kadıya kadıya ne oluyor? Hamliye oluyor, şartiye oluyor, ondan sonra mucibe oluyor, salib oluyor. Bir de tenakuz var, akis var. Aksinde iki kısmı var. Aksi müstevi, aksi nakis. Onlar hepsi gelecek. İnşallah. El kadiyetu kadiye. Şimdi kadiyeyi tarifle işe başlıyor. El kadiyetu kadiye. Cinsül kadiye. Kadiye denen şey nedir? Önerme denen şey. Kavlun bir kavil ki yasihhu. Evet. Yani yumkinu fi nefsil emri. Nefsi emirde mümkündür. En yukale en yukale denilmesi. Hüküm verilmesi yani. Değil mi? En yukale denilmesi likailihi yani fi hakkı kailihi.
Hakkı kailihi.
Fi hakkı kailihi. Onu söyleyen kimse hakkında denilmesi mümkündür. Ne mümkündür? İnnehu o adam yani fi ma kalehu makalinde dediği şeyde sadikun fihi yani. İnnehu o sadikun sadıktır fihi. Fihi fi ma kalehu. Dediği şeyde sadıktır. Doğrudur. Ev veyahut da kâzibun fihi. Orada zalı koy.
D yok.
Ev kâzibun veya kâziptir fihi. Tamam mı? Evet. Fi hadel kelam yani. Bu kelamda. Fi ma kâlehu dediğinde kâziptir demek mümkündür.
Şimdi hakikatte tabi baktığın zaman o sıdık ve kizip aslında kadiyenin sıfatıdır yani.
Değil mi?
Kadiye sadıktır. O söylenen söz sadık.
Doğru. Tabii.
Ha, ama onu söyleyen kim? Adam.
Tamam, adam.
Ona sadık, kâzip denmesi de mecazdır.
Mecazidir.
Tamam. Evet. Peki. Şimdi tarifi inceleyecek şarihane. Fel kavlu kavl. Tarifte geçen kavl ki cinstir değil mi? Her tarife bir cins gerek, şamil ola efradına, ol tarife fasıl gerek, mani ola yarına. Fel kavlu kavl. Kavlun dedik orada. Evet. Evet. Kavlun dedik, mürekkebun demektir. Ve huve fel kavlu kavl. Şimdi cümle itiraziye getiriyor. Tamam mı? Fel kavlu cinsun ileride. Tamam mı? Fel kavlu kavl cinsun lil kadiye. Kadiyenin cinsidir. Tamam. Araya gelen ne oluyor? Cümle itiraziye yani. Ha. Cümle itiraziyedir o. Tamam. Peki. Ve ve o oysa yani ve huve o kavil nedir? El mürekkebu el mürekkebu mürekkeptir. Mürekkep dendiği zaman da ne demek? Yani he, kendisine kendisine kadiye denen tam sözleri içine alıyor. Yani müsnet müsned-i ileyhten meydana gelmiş. Tamam mı? Mevdu mahmulden meydana gelmiş olan bir yargı bildiriyor. Ama olumlu ama ve huve el mürekkebu mürekkep olandır. Mevzu ve mahmulden meydana gelmiştir. Melfuzan melfuz olduğu halde. Bak, melfuz olduğu halde. Melfuz olduğu halde kadiyeyi melfuz, kadiyeyi melfuziye, kadiyeyi lafziye yani. Tamam mı? Kadiyeyi e, melfuza olduğu gibi kadiye mesela Zeydun katibun deniyor. Bu nedir? Kadiye-i melfuzadır. Değil mi? Evet. Bir de kadiye bazen ma'kule de itlak edilir. Kadiye, makul olanı. Mesela Zeyd diye tabir edilen şey. Zeyd, e, Zeyd, Zeyd'i ak akli olarak diyor. Zeydun katibun dediğin zaman Zeydun katibun. Zeydun katibun dediğin zaman şimdi bu Zeydun katibun kaziyedir. Kaziyedir. Bunun lafzı kaziye lafziyedir. Bunun manası da kaziye-i makuledir. Tamam mı? Bunun manası da kaziye-i makulü. Makule, aklidir yani. Şimdi bak diyor ki vel melfuz. Melfuz nedir? Lafzu darabe zeydun. Darabe zeydun melfuzdur. Peki makul nedir? Mana darabe zeydun. Darabe zeydunun manası o da makuldür. Anlaşıldı?
Ve huve el mürekkebu mürekkep olan melfuzan melfuz olduğu halde melfuz olduğu halde telaffuz edilmiş olduğu halde olan mürekkep kavl cinsun lil kadiyye el melfuzati. Tamam. Kaziye-i melfuzanın cinsidir. Kavlun dedin ya, eğer ki bu mürekkep lafzı ise kaziye-i melfuzanın cinsidir.
Melfuz.
Yok makul murad ediliyorsa kavlun yani mürekkebun aklen, lafzen değil aklen mürekkepse o zaman da o kavil ne oluyor? Kaziye-i makulenin cinsi olur.
Kaziye-i makulenin cinsidir.
Anlaşıldı.
Kaziye o zaman
Şimdi buradaki sen kaziyeyi tarif ederken kaziye ikiye ayrılıyor.
ha, ikiye ayrılıyor hocam.
El kaziyetül melfuzatu, el kaziyetül makule.
Melfuz. Kaziyetün makuletu.
Sen şimdi makul kaziye, melfuz kaziye. Hangisini tarif ediyorsun? Kavlun onun cinsi oluyor o zaman. Tamam mı? Kaziye-i melfuzayı kabul ettikse o zaman kavlun kaziye-i melfuzanın cinsidir.
Melfuzan.
Yok kaziye-i makuleyi murad ettik. O zaman da kavlun neyin cinsidir?
Kaziye-i makulenin cinsidir.
Cinsidir. Tamam mı? Ve ma'kulen diyor bak. Yine mürekkeptir ve ma'kulen halekemli ma'kulen makul olduğu halde o zaman da cinsun cinstir. Cinstir lil kaziyetil ma'kuleti. Tamam. Kaziye-i ma'kulenin cinsidir. Ne zaman da idâkene tarifu lil kaziyetil ma'kuleti. Eğer tarif kaziye-i makule için yapılırsa o zaman o kavlun sözü kaziye-i makulenin cinsidir. Eğer tarif eğer tarif kaziye-i melfuza için yapılırsa o zaman da o zaman da kaziye-i melfuzanın nesidir? Kavlun cinsidir. Şimdi mantıkta tabi makulattır. Ama makulat lafızlarla ifade edildiği için biz neyi dikkate alıyoruz? Lafzı dikkate alıyoruz. Tamam. Evet efendim. Ve bakil kuyudi. Ve baki el kuyudi. Kayıtlardan
Geriye kalanlar.
kayıtlardan geriye kalan yani ve bak ve baki el kuyudi kayıtlardan geriye yani kavilden öteye kalanlar nedir? Yasihhu en yukale liqailihi innehu sadikun fi ev kâzibun fi. Bunlar faslun. Fasıldır. Yuhricu çıkartıyor neyi? El mürekkebati el inşaiyete. İnşai mürekkepleri talebiyeten kânet ev gayraha. İster talebi olsun kel emri ve nehi ve nida ev gayr ev gayra ev gayraha ev gayraha ev gayrat talebiye. Talebinin gayrisi olsun. Mesela talebinin gayrisine taaccüb.
Değil mi? Gayri talebi. Kasem, efal-i medih, zem, siyağı ukut, bi'tü, iştereytü. Bunlar da hep mürekkeptir. Ama bunlar kadiye değildirler. Ha. Bunlar bunlar nedir? Bunlar tasavvurattır yani. Tasavvurattır bunlar. Anlaşıldı? Yani bu bu fennin alimlerine göre e, bunlar kadiye değildirler. Anlaşıldı? <clears throat> Tamam.
İlkinde yıkıldın değil mi?
He?
İlkinde yıkıldın.
Yok. Şunu okuyayım da kolay.
Yarım saat var. Yarım saat yok. Var.
Anlaşıldı? Bu fasıl ne yapıyor? Yuhricu çıkartıyor. El mürekkebat el inşaiyete inşai mürekkepleri çıkartıyor. Talebiyeten kâne. İster talebi olsunlar ev gayraha. E, İsterse talebinin gayrisi olsun. İşte kasem, efal-i medih, zem bunlar. Peki. Daha neyi çıkartıyor? İnşai mürekkepleri çıkartıyor daha. Ve ve takyidiyete. Tamam mı? El mürekkebati et takyidiyete ve mürekkebatı takyidiyeyi de çıkartıyor. Tamam mı? Mürekkebatı takyidiye. Kayıtla geliyor ya. Tamam mı?
El hayvan natıktaki hayvan.
He, el hayvanatı nedir? Nedir? Takyidiyedir de.
Hı hı. Kayıtlanmış.
E tabi sıfat terkibi de.
Natık.
E onlar da o şey değil ki. Ve o nedir? Takyidiye nedir? Elleti yekûnül cüz'ü thani nedir oluyor? Kaiden kaiden kayıt oluyor. Ne için? E, li cüzül evvel. Nahvu el hayvanun natık. E, bu da mürekkep. Bu da mürekkep ama takyidiyedir. Tamam. Sıfat terkibi falan oluyor ya. Peki. Peki. Peki niçin çıkıyor bunlar? İnşai mürekkepler. İnşai mürekkepler ve takyidi mürekkepler niye çıkıyor? Yasihhu en yukale likailihi innehu sadikun fi ev kâzibun fi din. Niye çıkıyor? Lienne sıdkal kavli lienne sıdkal kavli evet ve kezibehu kavlin o mürekkebin, tamam mı? O mürekkebin, o haberin doğruluğu veya yalanlığı nedir? Mutabakatu hukmihi lil vakı'i, onun hükmünün, onun bildirdiği hükmün vakıa mutabık olmasıdır. İnde ehli sünneti vel cema'a yani. Ehli sünnet vel cemaaya göre onun hükmünün vaka mutabık olması. Mesela kafir diyor ki el İslamu hakkun. İslam tamam doğrudur. Vaka mutabıktır. Öyle mi? E veyahut da vaka mutabık değil de o o o haberin hükmünün mutabık olmasıdır. Lil i'tikadi, i'tikada mutabık olmasıdır. İtikadına. Tamam mı? Mesela işte diyor ki kafir kişi, kafir kişi diyor ki el küfru hakkun. Küfür haktır.
El İslamu batılun. İslam batıldır, küfür haktır diyor. Kim diyor? Kafir. E, vaka göre doğru mu? Yalan. Yalan, doğru değil. Ama kendi onun itikadına göre nedir? Doğrudur. Ev veya da üçüncü bir görüş, bu Nazzam'ın görüşüydü. Değil mi? He. Yani sevaun tabakal hukmu lil vaki'i ev la. Yani ister vaka mutabık olsun, ister vaka mutabık olmasın, itikadı esas alıyor. Haberin hükmünün doğruluğu ve yalanlığında muhatabın itikadı, yani söyleyenin, mütekellimin itikadını baz alıyor. Tamam mı? Evet lehuma. Yani lil vakı ve itikad. Hem vakı hem de itikada mutabık olmasıdır. Ev lehuma, ev lehuma, evet. Ev lehuma veya da her ikisine ma'an bir anda, bu da indel cahiz, yani cahize göre. Cahize göre mesela ee, cahize göre bir Müslüman diyor ki el İslamu hakkun doğrudur. Niye? Vakada mutabıktır, itikadına da mutabıktır yani.
İtikadına da mı?
Ha. Tamam. Peki, evet. Demek ki haberin haberin doğruluğu ve yalanlığında hükmün vaka mutabık olması veya itikada mutabık olması veya hem vaka hem, hem de itikada mutabık olmasıdır. Ve ade ve ademuha, değil mi? Ve ademuha ve ademu mutabakatil hukmi, evet, ve ademu mutabakatil hukmi, hükmün mutabık olmamasıdır. Lil vakı'i ev lil i'tikadi ev lehuma. Biz haberin doğru ve yalanlığını neye göre söylüyoruz? Diyoruz ki vaka mutabıksa doğru, vaka mutabık değilse yalan. Veya itikada mutabıksa doğru, itikada mutabık değilse yalan. Veya hem vaka hem itikada mutabıksa doğru, hem vaka hem itikada mutabık değilse yalan. Anladın mı nereye atfettiğimi?
Evet hocam.
Tamam. Peki
Bir şey bir de söyler misiniz hocam? Ben kaçırdım orayı.
ve ademuha ve ademuha'yı mutabakata atfedeceksin yani. Mutabakati hukmihi, tamam, ve ademu mutabakati hukmihi lil vaki'i ev lil i'tikadi ev lehuma. Anlaşıldı. Peki işte bak, haberin doğru ve yalanlığı mutabakatla alakası var. Mutabakatın olması, mutabakatın olmaması. Vaka mutabakat, itikada mutabakat veya hem itikat hem de vaka mutabakat, tamam, veya olmaması. O zaman da yalan durumunda oluyor. Tamam. Peki inşailerde böyle bir şey var mı? Ve la hukme, hüküm yok. Fil inşaiyati, İnşai olan mürekkeple ister talebi olsun ister gayri talebi olsun. Bunlarda hüküm yoktur. Daha vela ve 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 takyidiyati ve takyide, takyidiyat dediğimiz mürekkeplerde, değil mi? Sıfat mevsuftan meydana gelen mürekkepler. Bunlarda bir hüküm yoktur. Anlaşıldı mı? Niçin? لِأَنَّ الْحُكْمَ, hüküm dediğin şey nedir kardeşim? Hüküm edâun, ihbarun.
İhbardır. Haber vermedir. Lil vakı'i, vakı bildirmektir. Fi nefsil emr. Nefsi emirde gerçekteki vakıı haber vermektir. Gerçeği haber vermek, bildirmektir hüküm. Ne tarafından? Min tarafeyn nisbeti, efendim, nisbetin iki tarafından, mevzu ve mahmul tarafından olan o gerçekteki olayı haber vermektir. Madiyen, bu mazi olabilir, kâme zeydun. Ev halen, hal olabilir, yekumu zeydun el an. Ev istikbalen, istikbal olabilir, yekumu zeydun gaden. He? E ve la eda, eda yok ki, ihbar yok fil inşaiyati ve takidiyati. Mürekkeplerde, inşai mürekkeplerde ve sıfat mevsuflarda böyle bir ihbar yoktur. Öyleyse hüküm yoktur. Hüküm yoksa onlar kadiye değildir. Anlaşıldı? Vehiye. Evet, nektefi bihâzel kadri inşallah.
Namazını kıldı ama.